Her yerde kamera olduğu için çok fazla çekim yapamıyorum arkadaşlar ama size şu kadar göstereyim birkaç saniyede olsa. İşte bu şekilde iş yerine giriş yapıyorsunuz. Herkese merhaba arkadaşlar. Sabah dört buçuk uyandım. Arabama bindim, işe gidiyorum. Hava eksi üç derece. Arabanın etrafı komple bir santim buz kaplıydı arkadaşlar. Onları biraz çözdürmekle uğraştım. Uyandım arkadaşlar. Arabaya geldim. Şimdi gideceğim. İkinci günü sabahı dört buçuk. Etrafa bakın. Araba yine komple kar. Etraf aynı şekilde. Arabanın içinden <laughs> görüntü. Bir on dakika kadar uğraştıktan sonra arabaya bindim. İşe doğru gidiyorum. Almanya'da tam zamanlı çalıştığım iş bu. Bugün sizlere bu işten bahsedeceğim biraz. Ne zaman girdim, ne kadar maaş alıyorum, siz nasıl başvurabilirsiniz, iyi mi, memnun muyum, neden bu işi yapıyorum? Bunları konuşacağız. Biraz da Türkiye'deyken neler yaptığımı, ne okudum, okuduğum burada geçerli mi? Ee, bunların tecrübelerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar ben Almanya'da Zalando firmasında çalışıyorum. Bu firma internetten satış yapan büyük bir firma. Bunun deposunda çalışıyorum. Sizin internetten almış olduğunuz ayakkabı, pantolon, tişört, artık ne varsa, iç çamaşırı, küpe, takı, bunların tamamını ben de deponun içerisinde nerede olduklarını bulup e, büyük boxlar var. Bunların içine dolduruyorum. Kargolanması için kargo bölümüne gönderiyorum. Yaptığım iş Zalando'da bu arkadaşlar tam olarak. Devamını da sakin sakin bir yere arabayı çekip veya fırsat bulduğum bir ortamda anlatayım. Şehir merkezine yaklaştıkça otoban da kalabalıklaşıyor. Haftanın ilk günü herkes tabi kalkmış işine gidiyor. Evden bir otuz kilometre kırk kilometre kadar yani yol boş oluyor. Benim çalıştığım yerden bu firmada çalışan olmadığını sanıyorum. Çünkü bu kadar zamandır hiç karşılaşmadım. Ee, bir de plakalara da bakıyorum yani. Ama Şehire yaklaştıkça sanayi bölgesinde hemen hemen iş yeri. Bu yoldaki birçok araç oraya doğru gidiyor arkadaşlar. Karşısı Erfurt arkadaşlar. Gördüğünüz ışıklar Thüringen eyaletinin en büyük şehri işte. iki yüz elli bin nüfusu falan var bu şehrin. Oradan aşağı doğru iniyorum. Olduğu kadar göstermeye çalışayım. Bakın yol bayağı kalabalıklaşmaya başladı. Dediğim gibi geçen videomda da demiştim. Almanya'da iş saatleri, mesai saatleri çok erken başlıyor. Bu her yerde geçerli hemen hemen. O yüzden şehir küçük olsa da İstanbul havası yaratıyor. Arkadaşlar iş yerine geldim. Birazdan işe başlayacağım. on dakika falan var. Burada Zalando'nun vermiş olduğu bu şekilde bir kıyafet var. Tişört, kazak, ayakkabınızı veriyorlar. İş kıyafetlerini giyiyorsunuz. Onlarla gidiyorsunuz. Yani standart giymiş olduğunuz kıyafetler var. Bu arada arkadaşlar işe başladığınız ilk gün size bir kart çıkartıyorlar. Şöyle göstereyim. Bunun gibi bir kart alıyorsunuz. Ee, bu kartla her yere girip çıkabiliyorsunuz. Her yerde demir kapılar falan var. Yani böyle turnikeler var. Ee, bunu okutuyorsunuz. İşe girdiğinizde işe başlarken bunu okutuyorsunuz. Çıkarken bunu okutuyorsunuz falan. Ee, bu kartı sürekli yanınızda taşıyorsunuz. Her yerde kamera olduğu için çok fazla çekim yapamıyorum arkadaşlar ama size şu kadar göstereyim. Birkaç saniyede olsa. İşte bu şekilde iş yerine giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar işte çalıştığım yer fabrikası. Şöyle biraz göstereyim. Arkadaşlar bu işi yapma sebeplerimden bir tanesi, yani bu işi seçip bu işte çalışmak istemem, çalışmamın sebebi vardiyaları uyuyor. Şimdi işten çıktım bakın, aynı gün gecesi işte size e, video çekmiştim sabah dört buçuk işe gidiyorum diye. Şimdi işten çıktım, Amazon'a geçiyorum buradan. Amazon'dan bir iş aldım. Oraya geçiyorum. Yani saatleri uyuyor arkadaşlar. Onun için e, bu firmada çalışıyorum. Çalıştığım yer ile Zalando ile Amazon arasındaki mesafe on veya on beş dakika sürüyor. Trafiğe bağlı. Arkadaşlar işten çıkalı tam yarım saat oldu. Paketleri yükledim. Ee, daha yarım saat bitmeden ikinci işe başlıyorum anlayacağınız. Amazon için dağıtıma çıktığım alan ise tam depodan on bir kilometre ileride. Şehir merkezinin birazcık dışında bir dağıtım yapıyorum. Sabahçı olduğum zamanlar işten çıkıp eğer o gün Amazon varsa Amazon dağıtımına gidebiliyorum. Bu da bana bir ek iş ve ek gelir sağlamış oluyor. Almanya'da sadece asgari ücretle geçinmek gerçekten zor. Bir birikim yapmak istiyorsanız, yani eğer bir hayaliniz veya yapmak istediğiniz bir şey varsa mecburen biraz fazla çalışmak durumundasınız. Benim de yapmak istediğim şeyler var. O yüzden her boş anımı değerlendirmeye çalışıyorum. Bu şekilde inşallah ileride onların da videosunu yapmış oluruz.
Arkadaşlar paketleri bitirdim. Ama biraz paket kaldı. Hatta biraz değil, ilk defa bu kadar çok kaldı. sekiz tane falan paket kaldı. Şöyle arkada görüyorsunuz. Ee, evde yoktu yani insanlar. Kapıyı çaldım, aradım. Evde yoklardı. Şimdi onları geri götürüyorum. Yaklaşık iki saatte bitirdim. yirmi kilometre kadar e, depodan işte on kilometre git, on kilometre gel, yirmi kilometre. En fazla da dört kilometre ya dolanmışımdır ya dolanmamışımdır. Çok yan yana adreslerdi. Ama şehir içiydi. Park sorunu biraz yaşadım. Teslimat bitti. doksan sekiz euroydu bugünkü e, dağıtımım. Bugün iki işi birden bitirmiş oldum. Şimdi eve gidiyorum. Tekrar sabah dört buçukta uyanıp işe devam edeceğim. iki bin on dokuzda ilk geldiğim kış arkadaşlar, e, Ocak ayında gelmiştim. Öyle bir soğuk olmuştu ki ilk geldiğim hafta bir hastalandım. Gelir gelmez on beş gün yatağa düşmüştüm. İlk geldiğimde geldim. Bir gün, iki gün işte havaalanından, bir gün havaalanından çıktık, eve geldik. Ben ertesi gün akşam yataktayım. İlk on beş gün yatakta geçti. Öyle hastalandım. İnanılmaz bir soğuk vardı. Arkadaşlar ben hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Otobandayız. altmış ile gidiyorum. Neredeyse yüz metre önümü göremiyorum. Yol kapandı, kapanacak durumunda. Yani ben İzmir'de doğup büyüdüğüm için hayatımda bu kadar kar görmedim. Şu görüntüye bakın. Arkadaşlar ikinci günde Amazon Flex yapıyorum. Bu arkada görebileceğiniz en fazla alınabilecek paket kırk sekiz paket var ve hepsi çok büyük. Ee, küçük paket neredeyse beş altı tane falan. Şöyle göstereyim. Arabanın arkası full. Bildiğiniz tır gibi yaptım arabayı. Merkezde bir yere, depodan on üç kilometre uzakta bir yere gidiyorum. İkinci gün yine tam olarak <laughs> Zalando'dan bahsedemedik çünkü yani fırsat yok ama birleştireceğim. Bu videoda o işten de bahsedeceğim. Bakalım. Zor bir gün. Ama bugün de atlatacağız. Bir paket daha vermeye gidiyorum. Her taraf kar, çamur. Biraz zor oluyor ama yine on beş tane falan kaldı. Bayağı gidiyorum. Arkadaşlar son paketim. Hava bayağı soğuk gerçekten. Dışarıda kırk üç paket vardı. üç buçuk saat sürdü tam. dört pakette geri götüreceğim. Son paketi vermeye gidiyorum. Her taraf kar, çamur olduğu için yavaş yavaş sürmek zorunda kaldım. Dikkatli dikkatli dağıtım yaptım. üç buçuk saatte falan bitirdim ama. Şimdi depoya paketleri geri bırakıp bugünü de tamamlayıp eve dönüyoruz. Eve gitme zamanı, dinlenme zamanı.
Arkadaşlar neredeyse otoban tuzlanmasına rağmen otobanda yarım santim